Otel 13. Kayıp Katın Sırrı. Yolculuğum uzun ve yorucuydu. Yağmur gece boyunca durmadan yağıyor, yolları kaygan ve ürkütücü bir hale getiriyordu. Otelimi önceden rezerve etmiştim. Eski ama hala ihtişamlı olan Otel 13, şehir efsanelerine meraklı biri olarak bu otelin uğursuzluğu hakkında anlatanları duymuştum. Ama doğrusu hiçbiri beni korkutmuyordu. En azından o geceye kadar. Lobiye girdiğimde içeri garip bir sessizlik hakimdi. Resepsiyonun arkasında yaşlı bir adam duruyor, yüzü solgun, gözleri altı morarmıştı. Bana tek kelime etmeden anahtarımı uzattı. Kat 14, oda 1304. Asansör nerede diye sordum. Yaşlı adam başını hafifçe iki yana salladı. Sadece 12 kata kadar çıkıyor, dedi boğuk bir sesle. Bir an ne dediğini anlayamadım ama bana 14. kattaki oda verildi, dedim. Adam cevap vermedi. Yalnızca derin bir iç çekip başını eğdi. Kendi kendime gülerek anahtarı aldım ve asansöre yöneldim. Düğmelere baktığımda gerçekten de 13. kat yoktu. 12'nin üstünde doğrudan 14 yazıyordu. Herhalde batıl inançtan dolayı 13. kata atlamışlardı diye düşündüm. Asansör yukarı çıkarken garip bir tedirginlik hissettim. Sanki içimdeki bir ses geri dön diye fısıldıyordu. Ama merakıma yenik düşmüştüm. Kapımın önüne geldiğimde koridorun soğuk ve rutubet koktuğunu fark ettim. Oda numaramın yazılı olduğu plaka hafifçe eğilmişti. Anahtarı kilide soktum ve kapıyı açtım. İçeri adım attığım an arkamdan kapı kendiliğinden kapandı. Odam eski ama düzenliydi. Yatağın yanında lambayı açtım. Yorgundum ama içim tuhaf tuhaf bir huzursuzluk vardı. Lavaboya gidip yüzümü yıkadım ve aynaya baktım. İşte o an kalbim yerinden çıkacak gibi oldu. Aynada arkamda birinin durduğunu gördüm. Hızlıca arkamı döndüm ama kimse yoktu. Tüylerim tiken tiken olmuştu. Birkaç derin nefes alıp kendimi sakinleştirmeye çalıştım. Yorgunluk ve hayal gücüm dedim kendi kendime. Tam yatağa uzanırken duvardan gelen bir ses duydum. Duvara kulağımı yasladım. Birinin arka odada konuştuğunu sandım ama kelimeler net değildi. Sonra birdenbire kaç diye soğuk bir çığlık yükseldi. Geri çekildim. Artık nefesim kesilmişti. Hemen oradan çıkmaya karar verdim. Ama kapıyı açtığımda koridorun değiştiğini fark ettim. Kağıtları sökülmüş, loş ışıkta koridorun sonunda karanlık bir gölge geliyordu. O an asansörün çağrı düğmesine bastım ama ekran 13. katı gösteriyordu. Artık oradaydım. Koridoru yankılanan ayak sesleri hızlanıyordu. Bir gölge bana doğru yaklaşıyordu. Kapıyı çılgınca yumrukladım ama hiç açılmadı. Arkama döndüğümde gölgenin yüzünü gördüm ve çığlık attım. Sonrasında ne olduğunu hatırlamıyorum. Resepsiyonun arkasında yaşlı adam bana korkuyla bakıyordu. Bir daha asla yukarı çıkmayın diye titreyen sesiyle Otel 13 bazen misafirlerini geri bırakmaz. Beni hızla dışarı çıkardılar. Yağmur hala yağıyordu ama artık bildiğim bir şey vardı. Otelin 13. katı gerçekten vardı ve oraya gidenler bir daha geri dönmeyebilirdi.